Selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Evet. Nisa suresi 135. ayete kadar geldik. İnşallah devam edeceğiz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Yani bu öğretiyi bilenler, bilerek inananlar, içimizde kimler onlar? Düşünceler, fikirler, anlayışlar, anlayış demeyeyim, düşünceler, fikirler, enerjiler, frekanslar, hareket enerjileri, komplike. Yani sen madde bedeninden ibaret bir şey değilsin. Sen aynada gördüğün kişi değilsin. Sen içeride olan kişisin. İçeridekisin sen. Dışındaki değilsin yani. O yüzden ey iman edenler dediğinde senin içindekilerden bahsediyor. Kendiniz. Peki kendiniz kimsiniz? Yani biz kendimiz kimiz? Kendimiz Adem oğullarıyız. Yani Rahmani bilincin fikirleriyiz. Rahmani bilincin fikirleriyiz. Anne babanız yaratıcı düşüncenin anası, babanız yaratıcı düşüncenin babası, fikri pardon, yaratıcı fikrin babası. Neymiş anne babanız? İçinizdeki yaratıcı düşüncenin anası, yani Rahman'a adanmış, adamış olan, kendini Rahman'a adamış olan yaratıcı düşünce, babanız ise yaratıcı fikir. Ve yakınlarınız, sizin düşünme biçiminize yakın olanlar, yakın anlayışlar. Yani nasıl söyleyebiliriz? <clears throat> Gittiğin yola yakın olan enerjiler, düşünceler, frekanslar, ondan sonra fikirler, bunlar yakınlarınız, yakınınızda olanlar, sizin anlayışınıza, farkındalığa yakın olanlar, yakınlarınız aleyhine bile olsa, yani onların işte komplike olarak aleyhine bile olsa içinizde Allah için, içinizde şu an için Allah Rahman olan Allah'tır. Çünkü Rahim daha oluşmadı. Rahman olan Allah, yani her şeyi kendi içinden yaratan bilinç için şahitler olarak adaleti ayakta tutun. Şahitsiniz artık bu öğretiye, bu imana, bu inanca, bu bilgilere şahitsiniz. Ve siz bu şahitler olarak adaleti ayakta tutun içinizde. Zaten içinizde ayakta tutmaya başladığınızda bu dışınıza da yansıyacak. Otomatik olarak dışınıza da yansır. Böyledir zaten. Seni içindeki yönetir, dışındaki değil. Dışında bir şey yok. Ne ararsan ara, içinde arayacaksın. Her şey içinde. İçindekiyle alakalı her şey. Evet. Allah için şahitler olarak adaleti ayakta tutun.
Selam Emine, hoş geldin. <clears throat> İster zengin olsun. Zenginlik burada, zenginlik nedir zenginlik? Yani sen Allah'ın ayetlerini getiriyorsun, maddesel manada zenginlik olarak algılıyorsun. Böyle bir şey yok. Canım kardeşim, değerli kardeşim. Kur'an ayetlerini maddeselliğe indirgeme. Yukarıya çıkart biraz ya. Anlayışını biraz yükselt. Uluhiyete çıkart anlayışını. Anlayışını uluhiyete çıkarttığın zaman algılıyorsun zaten ne manaya geldiğini. Zenginlik nedir yani? Mülk zaten Allah'ındır. Evet, ister zengin olsun. Buradaki zenginlikten kasıt nedir? Zenginlikten kasıt ilmen, bilgi manasında zengin olsun içindeki. İçindekilerden herhangi birisi. Bilgi anlamında, ilim anlamında, anlayış olarak zengin olsun. Veya ister fakir olsun. Fakir olsun. Çünkü Allah bilinç onlara daha yakındır. Kime? Şahitlere daha yakındır. Yani bak bu ayeti biz içimizde çözüyoruz, içimizde algılıyoruz. İlk önce içimizde bu sistemi, bu yasayı oturtuyoruz ki sonrasında eğer ki sen bu ayeti normal yaşantına, içinde yaşadığın bu olayı normal yaşantına yansıtacaksan zaten durum böyle olacak. Bu sefer maddesel manada, yani dışsallaştırdığın zaman bu ayetin yasasını, ister zengin olsun, bu sefer maddesel manada ister karşıdaki insan zengin olsun, isterse fakir olsun, hiç fark etmez. Şahitler olduğun için yasaya adaleti ayakta tutman gerektiğini bileceksin ve anlayacaksın inşallah. Umarım anlatabilmişimdir. Zaten örneklendirme yaptık. Zor değildi. Evet. Öyleyse adaletten dönüp hevanıza uymayın. Önce içinizde. Çünkü içinizde bakın şu anda farkında olamadığınız İblisin enerjileri var. Yani cinleri var içinizde. İçinizde var. İçinizde var. Şu an için var. Ben cinlerimi Müslüman yaptım. Onu geçin. Beni bir yana bırakın. Sizin daha içinizde iblisten gelen o cinler var. İblisin cinleri var içinizde. İfritleri var. Onları Müslüman yapana kadar siz bu yasaları bileceksiniz. Bu yasaları içinizde uygulayacaksınız. Enerjisel olarak, frekanslar olarak, anlayış olarak, ilkeler olarak, yasalar olarak, düşünce biçimi olarak, fikirler olarak bunların hepsini uygulamak durumundasınız. Yoksa iblisin cinleri ve ifritleri mutlaka sizi çevirir. İçinizde zaten hepsi. Evet. Öyleyse adaletten dönüp hevanıza uymayın. Bunu yaptığınızda zaten cinlere uyuyorsunuz, ifritlere uyuyorsunuz. Bunu yaptığınızda, yani tersini yaptığınızda ne oluyormuş? Adaletten döndüğünüzde hevanıza uyuyormuşsunuz.
Hevanıza uymayın. Yani isteklerinize uymayın. Eğer dilinizi eğip büker ya da yüz çevirirseniz, bakın burada kesin bir dille söylüyor. Bu işin şakası yok diyor aslında. Bu işin şakası yok diyor. Kıvırma diyor yani. Bu işte sakın kıvırma. Adaletten yana kesinlikle senin kıvırmaya hakkın yok diyor. Böyle bir şeyi, böyle bir önemli bir konuda kıvırmaya hakkın yok diyor. Bunu söylüyor ayet. Metafor kullanıyor burada, mecaz yapıyor. Eğer dilinizi eğip büker ya da yüz çevirirseniz şüphesiz Allah bilinç yaptıklarınızdan haberi olandır elbette. Her an, her saniye. Evet, devam inşallah. Ey iman edenler tekrar. Allah'a, her şeyi kendi içinde yaratan bilince, elçisine yani Muhammed'e, maneviyat ve uluhiyete, Rahman'ın, Rahmani bilincin yeryüzünde yani senin sol beyninde ortaya çıkarttığı son peygamber ya son elçisine, peygamber değil mi? Son elçisine, Muhammed'e, maneviyat ve uluhiyeti temsil eden elçisine, Muhammed'e indirdiği kitaba, maneviyat ve uluhiyete indirdiği kitaba, işte Allah bana kitabı indiriyor şu anda. Kitabı indiriyor bana. İçimdeki Muhammed'e kitap indiriyor şu anda. Sen bunun farkına varamıyorsun. Sen bunu dinliyorsun ama sonra farkına varacaksın. Çünkü sendeki o bilinç düzeyindeki gelişimden sonra farkına varmaya başlıyorsun. Hayatındaki olumlu gelişmelerden sonra farkına varmaya başlıyorsun. Gerçekten iman eden sen şayet, gerçekten münafık değilsen bak. Bir de münafık değilsen. Eğer münafıksan biraz sonra sana öyle bir yasa gelecek ki şaşırıp kalacaksın. Hiç fark etmez. Beni dinleyip de inanıyormuş gibi yapanlar, sonra kendi hevası, istekleriyle hayatına devam edenlerin hepsine birazdan bir yasa gelecek. Hiç merak etmeyin yani. Allah her şeyi düşünüyor. Her şeyi biliyor. Evet. Ey iman edenler! Her şeyi kendi içinden yaratan bilince, Muhammed'e yani içimdeki Muhammed'e, maneviyat ve uluhiyete indirdiği kitaba ve bundan önce Muhammed'den önce indirdiği kitaba iman edin. Ben sizin içinizdekilere söylüyorum. İçimdeki Muhammed sizin içinizdekilere bunu söylüyor. İçinizdekilere söylüyor. Ve ben de kendi içime söylüyorum. İçimdekilere söylüyorum. İman edin diyorum. Kim Allah'ı, yani her şeyi kendi içinden yaratan bilinci, şu an içinizdeki Rahmani bilincin, Rahman'ı, onun enerjilerini, meleklerini yani enerjilerini, kitaplarını, elçilerini, yeryüzünden çıkarttığı elçilerini, buna hepsi giriyor. İsa'sı, Musa'sı, Süleyman'ı, Meryem diyor. <clears throat> Davud'u, Nuh'u, İbrahim'i hepsi ve ahiret gününü, sonrasındaki gününü, sonra gününü, son gününü inkar ederse, kabul etmezse, inkar ederse şüphesiz uzak bir sapıklıkla sapıtmıştır. Sapıktır yani. Net. Ne diyor? Şüphesiz uzak bir sapıklıkla sapıtmıştır diyor. Sapıktır. Devam. Gerçek şu, bakın gerçek diyor. Bakın doğru demiyor, gerçek. Gerçek demek büyük bir söz demektir. Gerçek çok büyüktür. Doğru değil. Gerçek şu diyor ayet. İman edip, bakın iman edip, bilerek inanıp, sonra inkara sapanlar, sonra inkar edenler, bu öğretiyi, bu sistemi, bu yasaları inkar edenler, sonra yine iman edip, sonra tekrar kafası karıştıktan sonra tekrar dönüp, sonra yine iman edip, sonra inkara sapanlar, sonra da inkarlarını artıranlar, artanlar, Allah bilinç onları bağışlayacak değildir. Bağışlamayacak. Hüküm veriyor bakın, bağışlayacak değildir. Onları doğru yola da iletecek değildir. Doğru yol neresidir? Doğru yol direkt epifiz bezine bağlanmaktır. Sal atmaktır, sal atmaktır, sal atmaktır. Epifize, Rabbin olduğu yere sal atmaktır. Dosdoğru yol orasıdır. Müminlerin yönleneceği yön ve yol orasıdır. Allah'ın evi orasıdır. Neresiymiş? Epifiz. Onları doğru yola da iletecek değildir. Yani epifizin yoluna, Rabbin yoluna iletecek de değildir. Evet, devam. Şimdi geldik. Münafıklara müjde ver. Münafıklara müjde ver. Vereceğim şimdi münafıklara müjdeyi. Hadi bakalım. Münafık neymiş? Tekrar bakalım. İnanmadığı halde kendisini maneviyat ümmetinden gösteren, inanmadığı halde lay lay lom yaşayan, sallamayan, tınlamayan ama kendisini sanki maneviyat ümmetindenmiş gibi gösteren işte bu düşünceler ve fikirler. İnanmıyor aslında. Sallıyor yani. Zaman geçsin hesabı yapıyor. Takmıyor ama kendisini öyle gösteriyor. Yani kendisi derken madde kendi içindekilerden bahsediyorum bunu. İçindekilerden öyle böyle gösteriyor. İnanmış gibi gösteriyor. Münafık yani.
Evet, onlara şimdi münafıklara müjde ver diyor Muhammed'e. İçimdeki Muhammed de diyor ki onlar için gerçekten acıklı bir azap vardır. Onlar için gerçekten acıklı bir azap vardır. Benim içimde de varsa bütün münafıklara sesleniyorum. Sizin içinizdeki münafıklara da sesleniyorum. Diyorum ki onlar için gerçekten acıklı bir azap vardır. Bitti. Ayet apaçık. Hep içinde yaşanacak bunlar. Bu acıklı azapların hepsi içinde yaşanacak. İçinde olacak bunların hepsi. Evet, onlar yani o münafıklar müminleri, maneviyat ümmetini bırakıp gerçeğin üstünü bile bile örten dostlar edinirler. Ne yapıyorlarmış bu? Yani maneviyat ümmetinden deyip de aslında inanmayanlar, kandırmaya çalışanlar, aldatmaya çalışanlar, içimizdeki işte o dişiler olabilir, düşünceler olabilir, üretken düşünceler olabilir, iblisin enerjileri yani cinler olabilir, ifritler olabilir. Yani bir cin, iblisin bir cin yani iblisten yani madde bilincinin bir enerjisi gelip sana şunu diyebilir. Ben de artık Müslüman oldum, ben de gerçekten maddeyi artık Rahman için kazanacağım diyebilir. Seni aldatabilir. Bu düşünce aklına gelebilir, kafana gelir. İşte bundan bahsediyorum. İşte aldatıyor. Mümin yani nasıl söyleyeyim, inanmış gibi gösteriyor sana kendisini. Madde bilincinin bir enerjisi geliyor, diyor ki sana ben diyor bundan sonra diyor, hatta ifriti geliyor. İfrit diyor ki sana ben diyor bundan sonraki hareketlerimi diyor Rahman'a odaklı yapacağım diyor. Kazandığım maddeyi diyor Rahman için harcayacağım diyor. Rahman'a layık olmak için yaşayacağım. Onun için çalışacağım diyor bak mesela. Örnekse. İşte bak. Al sana münafık veya herhangi bir düşünce içindeki. Onlar müminleri, maneviyat ümmetini bırakıp gerçeğin üstünü bile bile örtenleri dostlar edinirler. Hüküm veriyor. Dostlar edinirler diyor. Kanma diyor. Senin kanmaman için çok ayrıntılı bir şekilde düşünmen lazım. Bilmen lazım. Yasaları bilmen lazım. Bilmezsen zaten kanar, kanar gidersin. Algılayamazsın bile. Seni alır götürür. Farkına bile varamazsın. Yani sen kafanda düşündüğün, fikrettiğin ne ise olsundur. Sonra ifrit devreye girer. Hareket enerjisi. İfrit hareket enerjisi devreye girer ve seni Rahman'ın istemediği yollara, yönlere sevk eder. Sürükler götürür. Algılayamazsın. Çözemezsin yani ne olduğunu. O yüzden yasaları çok iyi bilmen lazım. Her yaptığın hareket kontrol altında, kayıt altında biliniyor. Çünkü bu bir savaş ya. Sen savaş yerindesin, savaş. Sen bir savaş alanındasın. Savaş alanında ne yaptığını, ne ettiğini çok iyi bilmen lazım. Ne düşündüğünü, ne fikrettiğini.
Her anını çok iyi değerlendir. Kafana gelen düşünceler, bir sürü düşünce geliyordur. Ben biliyorum seni. Sizi biliyorum yani. Kafanıza bin bir türlü düşünce geliyordur gün içinde. Hangi biri ne söylüyor, ne ediyor, nereye sürüklüyor siz bilmiyorsunuz. Farkında değilsiniz. Daha anda değilsiniz. Şimdinin içinde değilsiniz daha. Daha o duruma gelemediniz. Ama geleceksiniz inşallah. Evet, çok uzatmayayım ya. Ne yapıyorlarmış onlar? Gerçeğin üstünü bile bile örtenleri dostlar ediniyorlarmış. Edinirler. Hüküm. Kuvvet, güç ve onuru, onur bakın, güç ve onuru onların yanında mı arıyorlar? Yani kafirlerin, kafir düşüncelerin, kafir cinlerin, kafir ifritlerin, kafir fikirlerin, frekansların, anlayışların, ilkelerin yanında mı arıyorlar? Şüphesiz bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Bütün kuvvet ve onur Allah'ındır. Her şeyi kendi içinden yaratan bilincin içindeki Rahman'ındır. Ne yaparsan yap, Rahman'a sarılacaksın. Çünkü yeryüzündesin. Evet. O size kitapta. Yani o, şimdi o diyor epifiz bezi. Size kitapta. Epifiz bezinin size verdiği kitap. Bana verdiği kitapta. Size de verecek o kitabı. Size de var da ve varmıştı aslında, var da verdi de siz daha onu açamadınız o kitapları. Neyse, o size kitapta Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğinizde, tekrar Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğinizde, işte işittiğinizde ne demek bu? Geliyor kafana gün içinde. Geliyor diyorum bak. Nereden geldiğini algılayamıyorsun. Bir sürü kafana düşünce geliyor. Sen bunları daha çözemedin diyorum. İşte bunları işitiyorsun sen kafanın içinde. Kafanın içine geliyor böyle sesler. İşittiğinizde onlar bir başka söze dalıp geçinceye kadar onlarla oturmayın. Yani bu şu demek. Tamam, en azından şimdilik diyor bak. Şu an daha tam diyor şimdinin içinde değilsin. Ana odaklanamadın. Anda yaşayamıyorsun. Şimdilik en azından bu tarz şeyler geldiği zaman kafanın içine bırak diyor, gelsinler gitsinler. Hiç uğraşma, ilgilenme. Sakın diyor. Herhangi Allah'ın adını da anmana gerek yok diyor. Öyle bir anda diyor. Anma diyor. Sakın onlarla oturma. Onlarla bir olma. Çünkü sen onlarla bir olduğun zaman Allah diyeceksin diyor. Rahman diyeceksin diyor. Yasalardan bahsetmeye çalışacaksın ama diyor daha kafanı susturamadın diyor. Kafan devamlı çalışıyor senin diyor. Durduramıyorsun kafanı diyor.
Onlarla oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Çeviriverirler sizi diyor. Bak çeviriverirler sizi. Bırakın gelsinler gitsinler. Takmayın. Git resim yap. Git kitap yaz ya. Resim yap, kitap yaz. Öyle anlar olduğunda bisiklete bin. Spor yap. Yüz mesela. Gibi gibi. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz diye indirdi. Doğrusu Allah münafıkların, inanmış gibi yapanların ve kafirlerin gerçeğin üstünü bile bile örtenlerin tümünü cehennemde toplayacak olandır. Çok şükür. Allah'ımıza binlerce kez şükürler olsun. Ne kadar güzel bir haber bu, biliyor musunuz? Sizi diyor mutlaka o ana yerleştireceğiz. O şimdinin içinde sizi göreceğiz diyor. İçinizdeki o münafıkları ve tüm o kafirlerin hepsini diyor cehenneme toplayacağız, yakacağız onları diyor. Yeter ki siz diyor şu kitaba, şu yasalara bir kulak verin. Bir dinleyin diyor. İçinizdeki kitabı bir öğrenin bakalım diyor. Şu Muhammed'le beraber bir olun bakalım diyor. Şu yasalara bir kulak verin, dinleyin. İçinizde bir tatbik etmeye başlayın yeter ki diyor. Gerisini bize bırakın. Allah gerisini bana bırakın diyor. Bundan daha büyük müjde var mı ya? Müthiş. Çok şükür. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Katıldığınız için sağ olun. Kemal, sen de hoş geldin kardeşim. 140. ayete kadar geldik inşallah. Sonrasında devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İnsana, doğaya, hayvana iyi yönde katkı sunmayı unutmayın. Önce kendinize katkı sunun. Zaten sonrası otomatik olarak gelişecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.